Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizin en sevdiğiniz oyunlardan birini oynayacağız.
Evet, uzun zamandır istiyordunuz.
Aynen, Popitlerin altından ne çıkarsa slime challenge.
Evet, aynen öyle olacak.
Fatih, bir şey söyleyeceğim.
Söyle Özlem.
Bu malzemeler bu kadar mı?
Evet, bu kadar.
Tutkalımız yok mu?
Bir kişi slime yapabilecek sadece Özlem.
Bu mu? Şaka yapıyorsun.
Evet. Hayır, doğru söylüyorum.
İyi de o çok küçük.
<laughs> Olsun bir tane.
Yalnız var ya, vallahi onu görmedim biliyor musun? Ben tutkal arıyorum burada büyük.
Ee, bir şey olmaz ama sana bir şey söyleyeyim mi? Öyle eskisi gibi ne yapacağız biliyor musun?
Tamam. Ne yapacağız?
Böyle isteyen istediğini seçemeyecek.
Neden?
Tabii ki zorlaştırdım oyunu. Buradan sırayla seçeceğiz, tamam mı? Önce sen, sonra ben. Dur bir dakika.
İyi de bunlar ne?
Eğer yıldızı bulursan bunlardan bir tanesini kaldırma şansı elde edeceksin.
Ha, bir yıldızı bulacağım, bir onu bulacağım.
Dur dur. Taş kağıt makas.
Şey sanki böyle.
Hadi başlıyoruz. Hadi Özlem hadi.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Ben.
Aa, ama
Hayır da yani çok saçma. Hem yıldızı bul, hem onu bul, hem onu bul.
<laughs> ama zorlu işte. Şey de orada zaten Özlem.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Okul nasıl gidiyor?
Evet.
Özlemiş misiniz okulu? Alıştınız mı? Mutlu musunuz? Merak ediyorum.
Mutlulardır. Özlem bir dakika açma. Arkadaşlar herkes kendine buradan bir popit beğenip yorumlara yazsın. Bakalım ona hangi malzeme çıkacak.
Fatih, açmadan bir şey daha sorabilir miyim?
Ne soracaksın Özlem?
Arkadaşlar ciddi soruyorum. Online eğitim mi? Yüz yüze eğitim mi?
Tamam, güzel bir soru.
Hadi bakalım kim hangisini seviyor?
Hadi bakalım.
Açtım.
<laughs> Çok.
Komik mi?
Bence komik arkadaşlar.
Aşırı komik gerçekten.
Evet, şimdi geliyor.
Arkadaşlar ben Fatih'e hiç güvenmiyorum. Kesin hepsine boş yazdı.
Hayır, hiç alakası yok. Ben de seninle beraber aynı.
Hile var. Kesin hile var.
Bak, hiç öyle bir şey karıştırma Özlem. Asla.
Boş çıktı ya. İlkten boş çıktı. Bak sana yıldız çıkarsa oynamam. Heh, tamam şimdi oynarım.
Şimdi bak, benimki de komik değil mi?
Şu an sana çok güvendim Fatih'im.
Ne oldu?
<laughs> Gülmeyi unutmuşum. Özür dilerim.
<laughs> Ya Özlem, senin gülmen bile yok ya.
<laughs>
<laughs>
Bak.
Evet, şimdi artık yani bu kadar da yoktur yani. Yıldızdır artık yani.
Bakacağız. Bakacağız. Dararın, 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 dararın.
Aa, sıkıldım ama. İyi karıştıralım, iyi karıştıralım.
Şaka mı yapıyorsun bana?
Hayır, yok.
Yemin et. Yemin et sana güvenmiyorum.
Yani niye yemin edeyim, şaka yapmıyorum.
Eğer bir daha boş çıkarsa oynamam.
Hile de yapmıyorum. Tamam oynama, ben tek başıma oynarım Özlem.
Oynarsın tek başına Fatih'im. Hey!
Ha, ne oldu? Hani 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 şaka yapmıştım? Hani hile yapmıştım?
Tamam, tutkalı seçiyorum Fatih'im.
Özlem.
Fatih tutkalı seçiyorum.
Özlem. Lütfen Özlem lütfen.
Fatih tutkalı nereye koydun?
Kurallara uyalım, uymayanlara uyaralım.
Tutkalı nereye koydun söyle. Şunu alacağım ya, dayanamadım. Ben bunu patlatacağım bir kere böyle burada.
Ben seni alacağını biliyordum onu.
Bak. Kesin onun altına koymadın değil mi tutkalı o yüzden?
Kesin boş koymuşumdur ona.
Yaptığın ayıp, gerçekten çok ayıp.
Bilsem, zaten bilsem ben tutkala direkt sahip olurum.
Hadi bitir, aç kapıyı arkadaşlar.
Ya
Ya böyle bir şans yok. Yok, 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 yok.
arkadaşlar, Özlem'deki şans hayatta başka kimsede görmedim. Dök Özlem, dök. Dök, tamam.
Döküyorum Fatih'im.
Yani tıraş köpüğü <laughs> bitmiş. Tıraş köpüğü bitmiş Özlem.
Fatih gidip iki gram malzeme almamışsın, tıraş köpüğü bitmiş diyorsun.
Özlem desen yaptın tabağın içine. Kötü mü oldu? Kötü mü oldu arkadaşlar? Güzel oldu.
Heh, şöyle dik tutunca çıktı bayağı.
Tamam yeterli ben. Sen o kadar tutkaldı zaten.
Ben oyun boyunca sıkarsam bu anca şey olur arkadaşlar. Tamam bu bayağı yeter. Tamam.
Bence de yeter. Bayağı bir desen oldu.
O tutkala bu yeter yani. Tamam çek Fatih'im çek.
Evet, şimdi sıra bende.
Evet, tıraş köpüğünün fazlasını elimize sürüyoruz arkadaşlar.
Çekiyorum. Evet.
Tövbe yarabbim.
Özlem.
Ellerimi yıkamaya gidemiyorum.
Geliyor, geliyor.
Havalı geliyor.
<laughs> Yani boşları zaten çektiğimiz için. Evet. Arkadaşlar ben Özlem'in
Eğer tutkalı seçersen oynamam.
bu sevdiği
Oynamıyorum tamam. Tamam oynamayacağım.
neyi şey yaptım? Simple mıydı, dimple mıydı?
Spinner.
Ha pardon, spin.
Fatih. <laughs> Duş jeli mi?
Ha! <laughs> Evet.
Aa, duş jeli. Tutkal çıkmadı ki, neyine gülüyorsun yani?
Nereden biliyorsun Özlem çıkmayacağını? Şöyle bolca dökeyim de arkadaşlar.
Fatih hadi çabuk çabuk, on saatte bir tane çekemiyoruz ya. Hadi tamam yeter. Of, bunaldım, daraldım.
Ne? Özlem hiç çekemiyorsun beni.
Yeter yeter.
Hiç çekemiyorsun beni yani.
Yeter, üzerime gelme Fatih.
Boş.
Hadi bir yıldız arkadaş.
Of.
Şilan böyle yapıyor sinirlen. <laughs> Bir şey şey yapacağız diyor. Ben de şu an bu bunu alacağım. Fatih bu patlamıyor, patlamıyor.
Terste kalmış Özlem.
Uuu, yerim ben bu popiti ya.
<laughs> Ya arkadaşlar öyle sevilir mi Popit?
E, evet.
Vücut şampuanı.
Evet arkadaşlar.
Şu Özlem.
Tutkalı yazdığına emin misin bu kağıtlara Fatih?
Özlem yazdım herhalde. Yani öyle hatırlıyorum. Yazdığımı hatırlıyorum.
Fatih bak sana yine güvenemiyorum. Fark ediyor musun?
Güven bana Özlem.
Her şeyin altından bir şaka çıkıyor. Sana hiç güvenemiyorum.
Yok yok, güvenebilirsin Özlem. Şimdi ben bir tane açıyorum.
Tamam hadi. Çabuk çabuk çabuk.
Şunu mu şunu.
Aa, çabuk. Aa oldu. Yıldız çekeceksin önce.
Ya. Evet çektim, hemen bir tane çektim arkadaşlar. Çok fazla bekletmeyeyim sizi. Zaten dolu.
Çek çek amca.
Dolu, evet evet dolu zaten. Şu iPhone kılıfı.
Nereden biliyorsun?
iPhone kılıf.
Tutkal çıkarsa oynamam.
Özlem ya.
Oynamıyorum.
iPhone kılıfım var ama içi boş ya.
Tamam oynamıyorum. Ben sana iPhone'umu vereyim hayatım. Tak ara sıra.
Doğum günüm geliyor. Bana bir iPhone alır mısın?
Ara ha oldu oldu canım oldu. Doğum günün geliyor. Aa burada da mı boş var?
Yani düşün artık Özlem. O kadar şanssızım.
Ya bu nasıl bir oyun? Gerçekten bu nasıl bir oyun ya?
Oyunda sorun yok. Şansta sorun var. Ben şanssız bir insanım Özlem.
Fatih, gözüm eğer dolu çıkarsa şu dünya şey var ya, galaksi, onu alacağım.
Efendim. Dünya dönüyor.
Sen ne dersen de.
<laughs> Ya tamam, gülmüyorum, gülmüyorum.
Of of arkadaşlar, of of.
Gülmüyorum arkadaşlar. Gülme komşuna gelir başına demişler. Şimdi bana da boş gelirse.
Fatih. Bak anksiyetem çıktı. Ya stres yönetimi burada yaşıyorum. Resmen burada stres yönetimi yaşıyorum.
Özlem yani ne kadar boş yapmışız ya.
Psikoloğa gideceğim senin yüzünden.
Ne kadar.
Ne kadar böyle beni bunalttığını bilemezsin. Bak.
Al işte çıktı yıldız.
Şunu alacaktım ben. Bak arkadaşlar bakın.
Ben o çıksaydı ben alacaktım onu Özlem.
Ama sen alamadın Fatih'im. Bak şimdi patlatıyorum bak.
Tıtık tıtık tıtık.
Dının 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 dönmüyor arkadaşlar diyormuşum.
Onu da kenara alalım.
Hadi bir tutkal. Hadi bir tutkal. Nemlendirici ne ya? Nemlendirici ne? Bana bir söyler misin nemlendirici ne? Bu nemlendirici, bu şampuan.
Bak nemlendirici, pardon bu değilmiş, özür dilerim.
Fatih'im şampuan o hayatım.
Şu.
O da saç kremi.
Şu. Nemlendirici diyor ama bakın.
Onda da diyor aşkım saç kremi bunlar.
Tamam o zaman al, hangisini istiyorsan al. El kremi mi şey mi yani.
Nemlendirici bu.
Arkadaş hepsinde de nemlendirici yazıyormuş üzerinde.
Yani senin yapacağın oyun böyle olur Fatih'im. Bu kadar çok olur da şu kadar iyi.
Özlem hiç görmedik.
O tutkala, o tutkala göre bu kadar kattım bak, mor mor görün.
Kattın mı katmadın mı? Yani hep tutkal alacakmış gibi hesap yapıyor arkadaşlar.
Sen, senin malzemen var mı hiç ya?
Özlem şurada birazcık şey gözükmüyor ama duş jeli var.
Ne var? Ha tamam.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar o tutkal bana çıkacak. Oynamam.
Yıldız ve tutkal çok güzel.
Ha.
Evet, ben şansımı diğer iPhone kılıfından denemek istiyorum. iPhone çıksın bana. iPhone, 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 iPhone. Fon, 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 fon. Ya şaka.
Gerçekten
Gerçekten şaka. Yani
bu bir başarı öyküsü Fatih'im. Gerçekten ya, hem oradaki boşu bulup hem buradaki boşu bulmak.
gerçekten başarı. Gerçekten çok boşum arkadaşlar.
Yani büyük marifet, seni tebrik ediyorum. Gerçekten hiç böyle eğleneceğimi düşünmemiştim bu oyunda.
Kağıt da az kaldı.
<laughs> Şu an suratımı görse... Ben bunu çekecektim değil mi?
Evet.
Aa yıldız. Fatih şimdi.
O piti piti.
Şu şu şu. O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik.
Ya Özlem onun bekleyeceğiz. Tamam onda kaldı hadi. Hadi şansın hadi.
Fatih dayanamayacağım. Sen bak, ben kapattım gözümü, ne yazıyor?
Tüh tutkal gitti. Tüh. Al Özlem şampuan. Güle güle kullan ama.
Fatih tutkal yazdın mı gerçekten bu kağıtlara?
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Yazdın mı onu söyle bana.
Yazdım ama.
Eğer yazmadıysan Fatih var ya.
Arkadaşlar Özlem'inkine eğer tutkal çıkarsa gerçekten mükemmel bir slime olacak. Çünkü en güzel malzemeleri şanslı bir şekilde kendi aldı.
Yalnız ben o tutkal alamazsam o malzemeler hiçbir işe yaramayacak.
Bunu mu, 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 hangisini?
Hayır. Kağıt çekeceksin önce. Çabuk çek, çabuk çek, çabuk çek.
Niye kağıt çekeyim? Zaten kağıtlar öz... Ya zaten kağıtlar boş çıkmaz artık. O yüzden hep tüm boşları ben çektim. Yani bak.
Allah'ım ne olur mu?
Bunu mu, bunu mu, bunu mu, bunu mu? Bu daha yumuşak geldi. Çek elini Özlem bir. Özlem çeker misin? Çek, tutkal geldi yani. Ne yapabilirim? Geldi tutkal.
Bak, aa, Sim mi?
Ha! Ay tüh.
Al hayatım al, sim senin olsun. Al canım benim, al al. Ha, al birazcık saçına da dök arada.
Simpsonlardaki gibi. Niye saçıma dökeyim Özlem? Evet.
Fatih çok dökme, boşa gidecek tutkal alamayınca. Yazık günah ya.
Alacağım. Niye alamayayım ya?
Yazık günah, malzemeye yazık ya.
Niye alamayayım Özlem?
Yıldız. Bu yıldız mı Allah'ın aşkına?
Eyvah.
Bu yıldız mı bana bir söyle. Bu ne? Bu işaret ne?
Bu küçük ayı. Büyük ayı, küçük ayı, kutup yıldızı.
Ya şundadır ya bundadır, helvacının kızındadır mı acaba? <laughs>
Özlem.
Fatih, Fatih.
Ya açma, açma, açma.
Ya kesin, kesin tutkal burada.
Vallahi açma. Çok heyecanlandım. Hayır, tamam. Ben hissediyorum bunda.
Fatih bırak.
Hayır, hissediyorum.
Tutkal burada. Elini çek.
Neyse Özlem.
Elini çek.
Lütfen benim aklımda o vardı. Lütfen dedim.
Allah şampuan düşürdüm. Bak şimdi kapat gözünü, ben sana söyleyeceğim.
Kapattım Özlem.
Açıyorum arkadaşlar. Açıyorum, açıyorum. Aa! Boya mı?
Boya mı?
Boya yok ki burada.
Tutkal tam boya.
Tutkalım yok. Boyayı ne yapayım?
Boyayı beğenirsin Özlem.
Yeter arkadaşlar. Ya bunda ya bunda tutkal. İkisinde de yoksa o zaman oynamayacağım. Sen ne yapıyorsun anlamadım ki.
Ya var tutkal. Hayır var arkadaşlar.
Şunca oyunda bir tutkala ulaşamadık yani. Boya atacağım sonra arkadaşlar.
Boş yoktur herhalde artık.
Boya yukarıda gidip almamla. Oo!
Ya gerçekten.
Bir tane mi?
Evet biz o kadar çok boş çektik ki Özlem.
O zaman bu kesin dolu mu?
Doludur yani.
Boş çıkarsa ne olacak?
Boş çıkarsa bilmiyorum, tekrar yapacağız. Çıkar mı?
Arkadaşlar.
Sende o şans var mı boş çıkacak?
Önce bir bana boyayı getir canım benim. Boyayı getir.
Ama daha dur bir dakika.
Hayır, önce boyayı dökeceğim ki tutkaldan önce onu şey yapacağım.
Evet Özlem. Mor mu dökeceksin?
Evet Fatih. Ak kaymaktan aldığımız bu Red Rose akrilik boyamdan böyle döküyorum bak.
Özlem fazla dökme. Özlem bir şey diyeceğim bak.
Evet canım benim. Tutkal için hazırlık yapıyorum.
Hissediyorum. Ben o kalpte hissediyordum arkadaşlar. Size çıktı mı tutkal?
Şimdi bir şey soracağım önce ben.
Size çıktı mı tutkal? Hayır yani çıktı da biz görmedik.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Sor Özlem.
Şimdi ben diyelim çektim birini.
Tamam.
Tutkal çıkmadı.
Öbürü de benim hakkım. Tamam, taş kağıt makas yaparız.
Oldu canım.
Taş kağıt makas yaparız.
Tamam, çekiyorum.
O piti piti.
Allah'ım.
Do ya.
Yaşındadır yanındadır helvacının gözünde.
Tamam yuvarlığa çek ya, yuvarla, ben diğerinde hissediyorum.
Oyun yapıyor bana.
Özlem. Allah'ını seversen zaten eğer bilseydim hepsini çekerdim ben.
Eğer bunda çıkmazsa kapat gözünü, biz kapatalım gözümüzü önce arkadaşlarımız baksın.
Hepsini. Niye kapa? Hayır kapatmıyorum.
Kapat.
Kapatmıyorum.
Kapat.
Kapattım. Sen de kapattın mı?
Ben de kapattım, gördünüz mü arkadaşlar?
Açtın mı?
Gördünüz mü? Hayır açmadım.
Bir dakika, açtın mı?
Hayır açacağım.
Ya aç.
Simli sim okudu slime tutkalı.
Sim, hayır sim tutkalı diyor.
Hayır slime tutkalı.
Hayır, hayır, hayır.
Slime tutkalı. Bunda ne var? Bu senin oldu.
Bu be boştur bak, emin ol boştur yani.
Al canım benim. Al al al. Al. Oy oy oy. Al bak el kremi çıkmış. Al canım al.
El kremini sen kullandın.
İşte yanlış yazmışsın malzemeleri. Yani yeteneğin bu kadar arkadaşlar. Şimdi Fatih'im kamerayı yaklaştır canım benim. Orada fazla malzemem varsa bana verebilirsin bak.
Özlem.
Bak.
Özlem yarısını da bana verseydin. Yani gerçekten.
Sana da vereyim mi? Arkadaşlar Fatih'e veririm, tam veriyorum arkadaşlar.
Hiç, hiç acıma yok. Hiç arkadaşlar.
Bak o senin olsun. Mini tutkal verdim sana. Mini slime yap işte ondan.
Gerçekten çok şu anda ayıp yaptın.
Fatih'cim elindekinin kıymetini bil. Aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz. Lütfen.
Evet öyle söylüyorsun da bu az da değil Özlem bu.
Fatih'im şunun içine bir sıyırır mısın canım?
Oldu oldu, bir de sıyıracakmışım.
Boşa gitmesin. Küçük ya tutkalım bak çok küçük.
Allah Allah.
Heh, ben sıyırdım arkası. Sakın elleme o şişeyi sakın.
Tamam Özlem.
Ama sanki bu tutkal olmayacak. Bu tutkal çok az ya.
Evet malzemeleri çok döktün çünkü. Oo canıma değsin işte sana bir de
Of. Ama bir şey diyeyim, mor mükemmel oldu. Bir de boraks su lazım.
borakslı su hemen getiriyorum Özlem.
Sana güvenmiyorum Fatih. Şu anda bakıyorum arkadaşlar nereden getirdiğine. Gözüm üstünde.
Ya kırmızı şişemiz her zamanki gibi işte üzerinde borakslar var zaten. Evet bakalım olacak mı Özlem? Yani ben merak ediyorum.
Kırmızı olsun. Üç kuruş fazla olsun. Bak.
Oluyor mu? Olmuyor.
Oluyor.
Özlem hadi getir katayım hadi.
Hayır istemiyorum, git.
Aa görüyor musunuz arkadaşlar?
Senin ben ne yapayım o iki tane malzemeni yani.
Tamam yap da gel. Seni yarım saat bekleyemeyeceğiz burada Özlem.
Ama yavaş karıştıracağım yoksa donarsa gider, küçük ya.
Tamam.
Yavaş yavaş.
Özlem olmuş mu şimdi o?
Bak.
Hayır ben bence hiç olmamış arkadaşlar. Sizce olmuş mu?
Bakın arkadaşlar slime'ın güzelliğine bakar mısınız? Tırnaklarım var diye yanlış şey yapamadım, fark ettin mi?
Dur şöyle göstereyim. Fark ettim Özlem de yani tırnaklarına.
Sen bir mıncıklar mısın?
Hayır hayatta dokunmam yani.
Bak.
Hayatta hiç güzel olmamış yani.
Bak bir açalım, bir patlatalım arkadaşlar. Durun bir dakika, size şimdi patlatacağım, görecek.
Tamam patlamayacağını göreceğiz arkadaşlar şimdi.
Niye patlamayacakmış? Misler gibi patlayacak bak. Önce bir kere balon yaptım. Şimdi bunu patlatacağım, tamam mı Fatih?
Patlat.
Bak şimdi.
Bu mu yani?
Duydun mu? Bak.
Duydum. Duydum. Sen sivil böyle sivrisinek geçti gibi oldu böyle Özlem.
Daha ne olsun? Mükemmel, mükemmel bak mükemmel mükemmel bir tane slime yaptım.
<laughs> Arkadaşlar ikimiz aynı anda dedik.
Arkadaşlar yani kim daha güzel slime yapmış diye sormayacağım. Zaten bu konu tartışmaya açık değil şu anda. <laughs>
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bana çıkmamış olabilir ama şans her zaman hayatta çıkacaktır Özlem.
Hepinizi çok seviyoruz.
Bana da çıkacaktır yani.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bay bay.
<laughs> Bye bye.